Kıymetli komşularım, bugün harika bir gün. Güvercintepe Viyadüğümüz için geri sayım başlıyor. Hadi arkadaşlar. Her aşamasını titizlikle yürüttüğümüz viyadük projemizi hamdolsun tamamladık. Güvercintepe ve Altınşehir mahallelerimizden Olimpiyat Stadı metro durağına olan ulaşım artık çok daha rahat hale geliyor. Geçici çözümler bize göre değil. Biz her zaman yerinde ve kalıcı çözümler üretmek için adım atıyoruz. Şu anda üzerinde olduğumuz Güvercintepe Viyadüğümüz ulaşımda yeni bir dönemi daha başlatacak. Bu bölgede oturan komşularımızın metroya olan ulaşımı çok daha konforlu hale gelecek. Toplam yol uzunluğu 1100 metre, viyadük uzunluğu ise 260 metre olacak. Viyadük bizim için ayrı bir öneme daha sahip. Rengini, tasarımını ve ismini birlikte belirlediğimiz Güvercin ve Başakbüs isimli iki elektrikli nostaljik tramvayımız da seferlere başlayacak. Gün içerisinde ring seferi yapacak. Bu da yetmedi, bisiklet ve yaya yolu da yaptık. Gerekli bütün güvenlik önlemlerimizi aldık. Viyadük projemiz Başakşehir'imize çok yakıştı. Yeniliklerde buluşmak, bir başka hizmet durağında görüşmek üzere.